Mahallemize gidiyoruz şimdi. Ben İnşallah. O. <laughs> Galiba birazdan kamera düşecek. Kameranın düşmesini asla kaldıramam. Bozulursa mahvoluruz. O yüzden şimdi kapatacağım. Resmen fırtına çıktı. Geldiğim kafe kapalı zaten. Aa, ben eve geri dönüyorum. Kısmet değilmiş. Evde artık yapacağım yani, yapacak bir şey yok. İnanılmaz bir fırtına var şu anda. Şansıma. Geç kardeşim, çıkmayın bu havada dışarı. Yuh. Herkese merhaba, hoş geldiniz. Ya bugün istedim ki ben de böyle parasal konularda motive olayım. İşte zaten böyle üst üste gelen şeyler falan derken yorgun da hissediyordum kendimi. İstedim ki hani dışarı çıkayım, işte bir kahve ısmarlayayım kendime mahallemizdeki bir kafede. Ne bileyim güzel güzel çalışayım, çekim yapayım ama olmadı. Çünkü burada fırtına koptu. Zaten o görüntüleri izlediniz. O yüzden ben de e, benim yerim burasıdır diyerek hiç estetik olmayan arka planıma ve e, kıyamet kopan <laughs> hava nedeniyle pek oluşmayan ışığıma geri döndüm. E, bugün aslında adım adım paramızı yönetiyoruz serimizin ilk adımıyla beraberiz. Bir önceki videoyu izlemediyseniz şuraya bir yere koyacağım. Şuraya bir yere koyacağım da tam bir eski emekli YouTuber e, lafı, neyse. İzlemediyseniz kısaca özet geçmek gerekirse benim artık daha sıkı bir finansal plana, daha sıkı bir takibe ihtiyacım olan yeni bir düzene geçmem gerekiyordu. O yüzden de neden sıfırdan başlamayalım, ben bunu yaparken neden siz de benimle beraber bu işe başlamayın diye düşündük ve e, o videoyu yayınladıktan sonra da bir sürü kişiden mesaj geldi. Hazırız, başlıyoruz gibi. O yüzden de bugün işte ilk adıma başlayacağız. Ben dün ilk adımı dünyayı uyuttuktan sonra <laughs> gece on birde yaptım. İlk adımımız aslında şu. E, net değer hesaplama olarak geçiyor literatürde. Bundan bahsettiğim başka videolarım da vardı. Bunun önemini kısaca anlatmak istiyorum başlamadan önce. Bunu yapma sebebimiz aslında o rakamları bulup sürekli zihnimizde onları dolaştırmak değil. Bunu yapma sebebimiz birazdan, daha doğrusu önümüzdeki videolarda da devam edeceğimiz bu serüvende tam olarak nerede durduğumuza, bizim e, Neye ihtiyacımız olduğuna bakmak. Nasıl ki daha sağlıklı bir yaşama geçmek için bir check-up'a girer, işte kan değerlerinize baktırır, vücudunuzda aksayan bir şey var mı diye kontrol ettirirsiniz. Bu da aslında bizim finansal check-up'ımız demek oluyor. Öncelikle e, testlerimizi yapıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Sonradan çıkan yorumlara göre de önlemlerimizi alacağız ve konuşacağız. Net değer hesaplama aslında genel olarak şu anda her şeyi kapatsanız, elinizde varınızı yoğunuzu satsanız, borçlarınızı ödesiniz, elinizde ne kalıyor? Daha doğrusu elinizde bir şey kalıyor mu? Ona bakmak demek oluyor. Bunu yapmak için çok kolay bir Excel tablosu kullanabilirsiniz. Bunu yapmak için eğer Apple kullanıcısıysanız Numbers uygulamasında zaten hazır şablon var. Ben o şablonu kullandım. Çünkü hala <laughs> Numbers uygulamasında kendim bir şeyler yapacak kadar hakim değilim. Senelerdir bir Excel kullanıcısı olarak biraz bu konuda zorlanıyorum açıkçası. O yüzden de böyle basit konularda hazır şablonlar çok işime yarıyor. E, ne yapıyoruz? Öncelikle varlıklarımızdan başlıyoruz. Ama varlıklarımızı tek bir sayfada işte hepsini bir arada karman çorman düzenlemeyeceğiz. Varlıklarımızı aslında üçe ayırabiliriz. Birincisi büyük varlıklarımız, ikincisi likit varlıklarımız, üçüncüsü kişisel varlıklarımız. Şimdi büyük varlıklarda neler var bundan bahsedelim. Daha taşınmaz olan, daha e, nasıl diyeyim nakde çevirmenin zaman alacağı, biraz daha e, yükte ve pahada ağır olan şeylerden bahsediyorum. Ev, araba, motosiklet, işte ne bileyim hani bu tarz şeylerden bahsediyorum. O yüzden de sahip oturduğunuz evi yazabilirsiniz. İşte sahip olduğunuz bir evse oturduğunuz ev olabilir, e, yatırım olsun diye aldığınız ev olabilir, kullandığınız arabanız olabilir. Ama bunları yaparken aldığınız fiyatı değil, bugünkü fiyatlarıyla yazıyor olmanız gerekiyor. Yani şu an piyasada, şu an biz bunu likite çevirmek istesek ne kadara satabiliriz diye bakarak ona göre bir fiyat belirlemeniz gerekiyor. Bunun için sahibinden uygulamasını, reklam değil bu arada. <laughs> Ama hani öyle uygulamalarda işte satış fiyatlarına işte aşağı yukarı o modelde ya da o e, güzergahtaki bir evin ne kadar ettiğine bakarak bir hesaplama yapabilirsiniz. Bunlar bizim büyük varlıklarımız oluyor. İkinci konumuz ise daha likit varlıklar. Bunda cari hesabınız, e, varsa yatırım hesabınız, varsa mevduat hesabınız, e, emeklilik fonunuz, işte varsa kenarda köşede tuttuğunuz altınınız sayılabilir. Bunlar daha küçük varlıklar ve daha hızlı nakde çevrilebilir varlıklar olarak geçiyor. Ve üçüncü varlık kategorimiz ise kişisel varlıklar. Bunu buraya eklemek ne kadar mantıklı bilmiyorum ama daha çok yüzük, İşte e, aldığınız mesela koleksiyonunu yaptığınız önemli bir işte sanat eseri. İşte benim mesela en çok <laughs> yazdığım şey e, bu iş için, yatırım için yaptığım kameram, işte e, ekipmanım oldu bu tarafta. Yani ben gidip işte nişan, evlilik yüzüğümü yazmadım ya da işte düğünde aldığım bir takıyı yazmadım. Ama hani bunu yazmakta isteyebilirsiniz. Allah korusun hani böyle bir şeye ihtiyacınız olduğunda satmayı düşünebileceğiniz şeylerden yola çıkmanız gerekiyor. Ve geliyoruz borçlar, yani yükümlülükler. Yükümlülük kadar muhasebesel, Korkunç bir kelime olamaz. Bunu bir daha söylemeyeceğim. Borç, borç, borç. Hemen böyle tüylerim diken diken oluyor. <laughs> Ee, yükümlü... <laughs> Borçlara geldik, evet. Şimdi borçlar kısmında yine aynı şekilde ikiye ayıracağız bu sefer. Biri uzun vadeli, biri kısa vadeli. Uzun vadeli borçlar genellikle vadesi on iki aydan daha uzun. İşte krediler, taşıt krediniz olabilir, mortgage'ınız olabilir. Ondan sonra işte ihtiyaç krediniz olabilir. Ee, bu kredilere bakabilir, bunları o tarafa yazıyoruz. Diğer kısa vadeli borçlarda mesela ek hesabınız olabilir, kredi kartınız olabilir ve bunlarda lütfen toplam borcu yazmaya özen gösterin ve kredilerde de kapama tutarını yazmaya özen gösterin. Ve artık aslında tablomuz bu kadar. Zaten zor olan bu rakamları alt alta getirmek, piyasa değerlerini bulmak ya da günümüzde geçen işte o anlık fiyatı bulmaya çalışmak değil, zor olan bu konuya oturmak. İnanın ben de ne kadar bu seriyi başlatan kişiyim, bunu defalarca yapmış olsam da bu hafta içerisinde bu motivasyonu kendimde çok zor buldum. Ve işte anlattığım gibi tam dedim hani bu motivasyonu biraz yalnız kaldığım bir zaman işte hem evden uzaklaşırım hem biraz kendime vakit geçiririm diye dışarıda yapmaya karar verdiğim anda da teşekkür ederim. <laughs> Kıyamet koptu birazcık ama olsun. O yüzden e, şimdi artık tablomuz hazırsa zaten karşınızda görüyor olacaksınız. Yani sizin varlıklarınız borçlarınızı ne kadar kapatıyor? Ne durumdasınız? Artıda mı, ekside mi? Çıkan sonuçları yorumlamaya gelecek olursak eğer, eğer artı bir sonucunuz varsa bu şu anda çok muhteşem bir finansal planınız olduğu anlamına gelmiyor. O yüzden çıkan pozitif sonuca bakıp zihnimizin bize oynayabileceği şu hataya düşmeyelim. E ben zaten gayet iyi gidiyorum, bir şey yapmama gerek yok. Hayır, zaten siz buna kalkıştıysanız içinizde finansal planınızla, finansal davranışınızla ilgili rahatsız hissettiğiniz bir konu var demektir. Ve o konunun üzerine eğileceğiz. Diğer bir şey, eğer borçlarınız varlıklarınızdan fazla çıktıysa hayatınızın başında olabilirsiniz. Hayatınızın ilerisinde olabilir ve hani hayatınızın şu an bu aşamasında olabilirsiniz. Bunlar üzülecek, dert yanacak konular değil. Önemli olan bununla yüzleşmektir ve gerçekten kat ettiğiniz yol şu anda bu serüvenin en önemli adımını gerçekleştirdiniz. Burada yanlış giden şey ne? Onu bulacağız. Ve biz burada aslında hani herkesin e, bu tablosu farklı sonuçlar doğurabilir ama o kadar kapsamlı bir serüvene başlıyoruz ki biz burada borçluluk da konuşacağız, tüketim çılgınlığı da konuşacağız, yanlış yatırım kararları konuşacağız, finansal kararlarımızda zihnimizin bize oynadığı hataları konuşacağız. O yüzden e, lütfen izlemeye devam edin. Muhakkak bu serinin bir adımı sizin tablonuza hitap ediyor olacak. E, burada olumsuz sonucu almış olan birinin de yaşayabileceği, düşebileceği hata şu olabilir.
Zaten her şey çok kötü. Ben ne yapayım ki? Ekonomi zaten kötü. Geldiğimiz koşullar ortada. Ben bu konuyla ilgili ne yapabilirim ki? Lütfen böyle düşünmeyin. Çünkü bu aslında sığındığımız bir bahane. Yani bu sığındığımız bir, nasıl diyeyim, zihin oyunu. Çünkü siz bu işi kontrol etmekle başlayabilirsiniz. Her zaman bir çözüm vardır. Önemli olan bakış açısını değiştirmek ve biz bunun için buradayız. Bunun için çalışıyoruz. O yüzden de e, battı balık yan gider psikolojisine de girmeden ama çok da kendimizi iyi hissetmeden, hani Aa, ben aslında bayağı iyiyim yani <laughs> diye de düşünmeden şimdi sonuçlarımızı inceleyelim. Ben kendi sonuçlarımdan yola çıkacağım. Benim taşınmazlarım yüksek miktarda çıkıyor. Likit varlıklarım şu anda sahip olduğum borçları yani cover etse de, nasıl diyeyim, karşılasa da ama hayatım bu şekilde kredi kartı kullanarak ve son zamanlarda yaptığım harcamaları yapacak şekilde devam ettirirsem likit varlıklarımın çok yakın sürede suyunu çekeceğini gördüm. Bunu aslında likit varlıklarla ilgili olarak da şunu söyleyeyim. Yeni bir iş kurma aşamasında olan, işte hani işini bırakmış ve buraya ağırlık vermiş biri olarak birazcık daha tasarruf edersem, elimdeki parayı da biraz daha iyi değerlendirirsem onu çok kolay e, halledebileceğimi düşünüyorum. Önemli olan tasarruf etmek, kredi kartımı az kullanmak benim için ve birazcık daha hani tüketimle ilgili olan konularda geçtiğimiz ay işte hem nasıl diyeyim biraz duygusal şeyler de oldu. Yani işte bazı kayıplar yaşadık, hastalıklar yaşadık, üst üste geldi ve bende de şöyle bir his oluştu. Bir daha mı geleceğim dünyaya gibi. İşte kendime biraz öyle öz bakım vermiş olabilirim. Hepsini konuşacağız. O yüzden hani hepimizin bir şeyi var. Allah'ım, İnanılmaz fırtına çıktı şu an, neyse. Hepimizin aslında finansal planında artıda da olsak ekside de olsak gidilecek çok yer var. Onu söylemeye çalışıyorum. Her zaman geliştirilecek yer vardır. Ben bu işe ilk başladığımda bambaşka şeyler görüyordum. Ee, şu anda gördüğüm yerde hani sadece işte e, elimdekini nasıl daha, daha, daha iyi değerlendiririm noktasına gelmek aslında gerçekten benim için de senelerdir yaptığım bu çalışmanın bir sonucu. Onu da söyleyebilirim. O yüzden net değer hesaplamayı gerçekleştirmiş oluyoruz. Artık birazcık daha nasıl diyeyim, kanımızı verdik, sonuçlarını aldık. Şekerimiz neredeymiş, işte insülin direncimiz ne durumdaymış, kan sayımımız nasılmış ona bakmışız gibi düşünebilirsiniz. Bir sonraki adımda hem aylık masrafımızı hesaplayacağız hem de harcama notlarını, harcamalarımızı not etmeyi öğreneceğiz. Ve harcamalarımızı nasıl daha kolay not ederiz, nasıl bunu daha sürdürülebilir bir rutine çeviririz? Benimle bir gün boyunca harcamalarımızı kayıt ettiğimiz bir videoda olacak. Biliyorum bu videoyu izleyip başına oturamayanlar olacak. Aynı şeyi yaşadım ki bu seriyi ben başlattım. Dün akşam dünya yine on buçuk civarında uyuduğunda dedim ki yok ya ben yine yapamayacağım. Neyse bir ara yaparım zaten, bu video pazar günü yayınlanacak, daha çok günü var diye düşündüm.
Ee, ve bugün günlerden pazartesi ama ben e, oturdum ve hani e, dün akşam kendime yenik düşmedim ve oturdum gerçekten bunların hepsini hesapladım. Bunu yapmak istemememin en büyük sebebi bir kredi kartımda çok açıldığımın farkındaydım. Bir seyahat, uçak bileti aldım. İşte bir otel masrafım oldu falan. Hani bunlar gerçekten böyle e, kıtlık bilincine çekilmeden e, yapabilmek için de kredi kartımda çok göz göze gelmediğim bir dönemim vardı. O yüzden de zaten bu net değer hesaplamayı sürekli erteliyordum ama hayır, oturdum ve şu an E, rakamlarıma hakimim ama onlarla yaşamıyorum. Unutmayın yani bu beş para finansal yok kişisel finans kitaplarında bulamayacağınız beş para dersinde de bahsettiğim gibi. Hani rakamlarınıza hakim olun ama onlarla yaşamayın. Şimdi siz bu tabloyu gördüğünüzde şöyle yapmayın. Aman Allah'ım ben batmışım, hiçbir şey yapmamam lazım, nefes bile almamam lazım. Hemen lütfen panik olmayın. Sakin sakin. Zaten bir süredir bu şekilde yaşıyorsunuz. Bugün hemen her şeyin değişmesi gerekmiyor. Sakin olacağız. Adım adım gideceğiz ve kaynağını bulup çözdükten sonra bir daha buraya düşmeyeceğiz. O yüzden size söylemek istediğim şey, lütfen sakin olun. Ben de sakinim. Bir şekilde halledeceğiz. Yani bunda bir şey yok. Ben de bir şekilde yatırımlarımı, tasarruflarımı daha iyi değerlendirmeyi öğreneceğim. Enflasyona yenik düşmemeyi öğreneceğim. Ve bir yandan da aylık harcamamı kısmayı öğreneceğim. Bir şekilde bunların hepsi sakin bir şekilde halledebiliriz. O yüzden karalar bağlamak yok ama çok da yükseklerden de uçmak yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aksilikler oldu birazcık ama bence güzel bir video oldu. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Eğer bu seriye destek olmak isterseniz, benim sesimin daha çok duyulmasını isterseniz ki biliyorsunuz benim bu hayattaki en büyük amacım bu. O zaman lütfen abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi, videoyu paylaşmayı ya da yorum yapmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Başladığımız yolculuk umarım hepimize huzur ve bereket getirir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Biraz daha devam etseydim zaten çatı akacak galiba.